Merhabalar, bu videomuzda takas işlemlerinde ÜTS bildirimini göstereceğiz. Takas işlemlerine geldiğimizde diyelim ki bir takas vereceğiz. Verilen takas diyelim. Ürünümüzü okutalım ve buradan takası vereceğimiz eczaneyi seçelim. Sonrasında takası kaydet dediğimizde bize bir hata veriyor. Neden veriyor? Çünkü ilgili eczanenin ÜTS numarası dolu değil. Aynen alım işlemlerindeki gibi eczanenin vergi numarasının mutlaka burada kayıtlı olması lazım. İlgili vergi numarası kayıtlıyken vergi no getir derseniz eğer biz size zaten ilgili eczanenin ÜTS kurum numarasını getiriyor olacağız. Buradan sadece seçmeniz yeterli. ÜTS numarasını seçmiş oldunuz. Kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra depo, eczane, kurum, verme işlemleri ekranınız çıkıyor. Buradan bildirim yapacağınız ürünü seçip burada lot numarası bilgileri var. Ürün barkod numarası, ürün ismi. Burada sizin üzerinizde şu an ÜTS'de bu ürün için 6 adet gözüküyor. Takasa da 1 adet bildirim girdiğiniz için buraya da 1 adet olarak geldi. Buraya 1 seçimi yapıp verme bildir diyebiliriz. Verme bildir dediğimizde eğer bildirim başarılıysa diğer videolarda da gösterdiğim, anlattığım gibi arka zemin yeşile dönecek. Eğer bir hata varsa kırmızı bir zemin olacak. Evet, takas verme de bu şekilde. Takas alma, yani alınan takasta da hiçbir fark yok. Alınan takas olarak seçtiğinizde eğer ki ilgili eczane size ÜTS üzerinden bir bildirimde bulunduysa, bir verme bildiriminde bulunduysa buraya yine eczane isminizi yazıp daha sonradan ilgili eczanenin size bildirdiği barkodu buraya işleyip kaydet dedikten sonra yine aynı şekilde bildirim ekranları çıkacaktır ve alma bildirim yapabileceksiniz. Aynı süreçler e-takas için de geçerli. Yine e-takas girdiğinizde de, aktar dediğinizde de aynı şekilde sistem aktardığınız e-takas için ÜTS alım bildirimi ekranlarını açacaktır.